Arkadaşlar merhabalar, hepinize hayırlı günler. Çokça beklediğiniz, çokça sorduğunuz sosyal bilgiler, Ö A B T, yan alanlar ve siyaset bilimi soru bankası ve denememiz çıktı arkadaşlar. Bunlarla ilgili e, birkaç cümle kurmak istedim. E, neler var, kitap nasıl diye merak edenler için. Arkadaşlar öncelikle denemeden başlayayım. Deneme yirmili bir deneme. yirmi tane siyaset bilimi ve yirmi tane de yan alanlar olmak üzere toplamda kırk tane deneme var aslında. E, Emine Hoca ile birlikte, yani Emine Dereli hocamızla birlikte hazırladığımız yan alanları hocamız hazırladı. Siyaset biliminde ben hazırladım arkadaşlar. Kitabımız e, renkli baskı, e, tamamı da çözümlü bu arada. Yani çözümüne de ulaşabilirsiniz. E, şöyle söyleyeyim, gerçekten çok titizlikle hazırladığımız bir soru e, deneme oldu. Onu e, söylemiş olayım. E, faydalanın sınavdan önce. E, bayağı da bir soru var. İçinde asıl bomba şurada arkadaşlar. Soru bankası. Yani bu kitap şu anda yan alanlar ve siyaset biliminde en kapsamlı soru bankası. Ve e, gerçekten e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. İçinde yedi yüze yakın soru var. Yani yanlış da ifade etmeyeyim. Daha fazla da olabilir. Belki bir miktar daha az olabilir ama toplamda denemeyle birlikte bin tane soru var arkadaşlar. Tamamı da çözümlü. Yani sadece bu yan alanlar ve siyaset biliminden bahsediyorum. Gerçekten e, zaten kitap üç yüz elli iki sayfa arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Hani gel sınava girmeden önce kesinlikle çözün derim. Yani burada hazırladığımız sorular, ÖSYM kaynaklarını taradık, açık öğretim kaynaklarını taradık. Yine kendimizin oluşturduğu, kendi notlarımızdan hazırladığımız sorular da var. Yani çok güzel bir kitap oldu arkadaşlar. Bu kitap da aynı şekilde çözümlü. Onu söyleyeyim. Renkli baskı ve çözümlü. Hani bu iki kitap sınav için yeterli olacaktır arkadaşlar sizin için. Yan alanlar ve siyaset bilimi için. Onu söylemiş olayım. Onun dışında arkadaşlar Haziran ayında biliyorsunuz ki Haziran ayı içerisinde kampımız başlayacak. Ee, Sosyal Bilgiler Ö A B T'de tüm derslerde hem coğrafya hem tarih hem siyaset bilimi ve yan alanlar tüm derslerde Haziran ayı içerisinde yapacağımız kamplarımızda olacak. Hepinizi kamplara da bekliyoruz inşallah. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel bir sınav dönemi geçirirsiniz. Biliyorum atamalar az geldi ama biz de elimizden geldiğince size destek olmaya çalışıyoruz. Yani her anlamda gerek ben olayım gerek diğer öğretmen arkadaşlarımız olsun. YouTube kanalımızda da çekiyoruz videolar, biliyorsunuz ki o noktada da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Güzel bir sınav dönemi geçirirsiniz. İnşallah istediğinizi alırsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.